Arkadaşlar, bu kısa bir video çekiyoruz. Evet arkadaşlar, bugün toplulukta paylaştığım gibi hangi oyunu oynayayım diye sorusunda Valorant'la Minecraft'ı söylemiştim. Siz Minecraft'ı daha önce daha çekmemi daha çok istediğiniz için Minecraft'ı çekiyorum. Ama bu şey demek değil. Valorant'ı ben oraya yanlış yazmışım. Önce hangisini çekeyimdi normalde? Ben oraya onu yanlış yazmışım. Sonra da silmek istemedim. Ne olur ne olmaz, belki sizin oylarınız falan gider diye. Bu videoda açıklayayım. İlk önce Minecraft'ı çekeceğim. İlerleyen dönemlerde de Valorant'ı çekeceğim. Ama Valorant'ı çekmem bu kadar hani yakın bir zaman değil. O yüzden tabi onun biraz daha bekletmek zorunda kalıyorum. Malum okullar açıldı. Benim de çok fazla video atmam kısıtlandı. Ya kısıtlandı dediğim, ben kendim kısıtladım. Çok fazla video atmaya başladım çünkü. Fazla video atınca da onu editlemesi çok fazla uzun sürüyor. Yani onu birleştir falan, o çok zor sürdüğü için ve çok uzun sürdüğü için böyle haftada 2 video, 3 video olabilir. Her gün bir video, bir shorts olabilir. Yani onu elimden geldiği kadar fazla atmaya çalışacağım. Ama çok fazla olabilir mi onu bilmiyorum. Şu an bir tane köy arayacağım. Buralarda köy olması gerekiyor. Yakındır burada köy olması. Şunları bırakalım. Şunu şuraya atalım. Boş şeylerle kaplamayalım. Kar biyomundayız. Karla buranın adını unuttum be. Bir dakika. İşte kar biyomu ile bu biyom yan yana. Tamam. Burada artık gelişelim. Bu ağaçla köy yok. İlk ağacımız. 2. Böyle böyle saymayacağım tabii ki de. Evet. Şimdi şununla bunu bu kadar tahta yaptık.
Tahtayı buraya koyacağım. Biraz kötü oynuyor gibi gözükebilirim. Çünkü şu anda kayıtta olduğum için biraz zorlanıyorum. Şeyden zorlanıyorum. Hani sizin daha çok anlayabileceğiniz şekilde. Bilmeyeniniz falan varsa öğrenebilsin diye. Bununla bunu yapacağız. Şimdi taş kazacağız bununla. Aha, şansımıza hemen burada demir mi var? Aynen. Burada da hemen demir var. Bunun altında bir şey var mı? Yok. Bu tek demir değil mi? Bu tek bir demir. Mi? Aynen. Bu tek demir. Yanlarında demir yok. Tamam. Şimdi çalışma masamız konuşamadım. Masamıza gideceğiz. Onu nereye koydum? Onu nereye koydum? Bir dakika. Çalışma masasını nereye koyduğumu unuttum. Bir dakika. Çıkalım bir. Bir dakika. Gerçekten yok. Yukarı falan mı koydum? Ben nereye koydum bunu? Bir dakika. Abi nereye koyduğumu unuttum. Abi gerçekten yok. Gözümün önündeki şey gör. Evet, aman buton yapmayalım. Şimdi taş bir kazma yapacağız. Taş kazma ile demir kazacağız. Demirimiz hemen burada. Demiri buradan alacağız. Tamam. Bir tane demirimiz olacak. Çalışma masamızı alıp gidelim. Bu Minecraft videosunu çok fazla uzun çekmeyeceğim. Hani 10 dakika falan olabilir. Kusura bakmayın. Şurada ne var? Bir dakika. Şurada bir değişik bir şey var. Toprak sanırsam. Kusura bakmayın. Kısa kısa fazla bir seri sürdürmek istiyorum. Oyunu bitirene kadar. Ve bu seri çok uzun sürebilir. Çok kısa da sürebilir. Tam bir bilgi veremeyeceğim şu anda. Bu arada burada biraz daha demir var şansımıza. Pardon. 9. Çok şanslıyız.
Şurada da lav var. Burada biraz gezelim. Belki demire falan rastlarız. Şunları demir zannettim, bakırı. Ben eskiden demirle bakırı çok karıştırıyordum. Şurada belki demir olabilir. Şöyle. Bu arada bugün bunu çektiğim zaman şaşırmayacağınız size bir şey söyleyeceğim. Bunu çektiğim zamandan biraz daha zaman sonra Stumble Guys videosu gelebilir. Gelmeyebilir. Tam bir şey söyleyemeyeceğim. Bir demir daha. Çok iyi. Ama yani ben bu kanalı Stumble Guys'ta hani büyütmeyi umuyorum. Bu kanalı. He, başka videolar da gelecek ama çok fazla Stumble Guys geldiğinde hani çok sıkılırsanız devam etmeyiz. Yani Stumble Guys üzerine başka bir kanal daha açabilirim. O kanalda hani bol bol Stumble Guys atarım. Başka hiçbir şey atmam. Bunu Brawl Stars için de geçerli. Ben Brawl Stars oynuyorum. Oynadığım zaman da hani ona yönelik zaten benim bir kanal açma hayalim var. Ona göre bir kanal açtıktan sonra tabi bu kanal bayağı geliştikten sonra sizlerin de yardımıyla o kanalları da büyütüp hani 3 tane kanal, bir hepsini topladığım ana kanal, bütün mesela Stumble Guys videoları, Brawl Stars videolarının hepsinin toplamı burada olacak. Ama gidip ben sadece Brawl Stars istiyorum, ben sadece Brawl Stars seviyorum diyenler için özel bir kanal açacağım. Sadece Brawl Stars sevmiyorum, nefret ediyorum, ben Stumble Guys çok çok seviyorum diyenler için de ayrı bir kanal açacağım. Hani Stumble Guys için ayrı bir kanal, Brawl Stars için ayrı bir kanal, hepsinin toplandığı ayrı bir kanal açmayı planlıyorum. Hepsinin toplandığı işte bu kanal olacak. Ayrı ayrı kanallar da açacağım. Mesela diğer Brawl Stars'la ilgili adını Memolist'ten koyarım. Stumble Guys olanı Memo 104 koyarız. Ya da Memo 452. Yani o size kaldı. Adı sorarım adları.
Ama o kanalı açmam bu kadar yakın zamanda olamayabilir. Hani onları biraz daha geliştikten sonra. Hedefim zaten bu kanal 1000 abone olduktan sonra Stumble Guys'la ilgili ayrı bir kanal. 2000 olduktan sonra Brawl Stars'la ilgili ayrı bir kanal. Hani her 1000 abonede ayrı bir kanal gibi. Ama sadece bundan iki tane olacak. 1000 ve 2000 abone arası. Bu aboneler arasında hani 1000 abonede Stumble Guys, 2000 abonede Brawl Stars. Bu değişebilir. Zaten koyacağım zaman, yapacağım zaman sizlere soracağım. Adını ne koyalım diye. Adına göre öyle sizle yapacağız. Videonun çok uzun olmasın. Bence burada bitirelim. Part part yaparız. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.